Merhaba değerli izleyicilerim ve öğrencilerim. Pictoblox ile yapay zeka video serisine devam ediyoruz. Bugün Pictoblox'ın bir eklentisi üzerinden uygulama geliştireceğiz. Bu eklentide Human Body Detection, yani vücut hareketleriyle alakalı olarak seçenekleri belirleyebildiğimiz, etkinlikler yapabildiğimiz güzel bir eklenti. Şimdi yüklenmesini bekliyoruz öncelikle eklentiye ekledikten sonra. Evet, eklentiye ait kodlar burada belirdi. Şimdi burada ben öncelikle elimin hatlarını belirleyen minik bir uygulama yapacağım. Bunun için Toby kuklası ekranda kalabilir ya da küçültebiliriz. Şöyle bunu 20 yapalım. Daha da küçük bir hale gelsin. Evet, yeşil bayrağa tıklandığında kodların başlamasını istiyorum ve sürekli olarak ekranımı analiz etmesini istiyorum. Bunun için evet şöyle desem, el hareketlerimi kamerada analiz et kod kısmını kullanıyorum. Evet, yeşil bayrağa tıkladığımda kameram açılacak ve elimin hatlarını kamerada analiz edecek. Bunun için tabii ki ilk olarak kamerayı da başlatmam gerekiyor. Yani net bir şekilde sıfır transparanlıkta kameram başlatılsın istiyorum. Bakın kamera başlatıldı. Şimdi elimi gösteriyorum. Gördüğünüz üzere gözüküyor. Elimi farklı şekillere getirdiğimde de gene elimin hareketlerini görüntülemiş oluyor. Bakın görüyorsunuz. Birçok yapay zeka işlemlerinde kullanılabilir ya da birçok uygulama, oyun geliştirilebilir bu sayede. Şöyle ki giriş yapmakla ilgili bir uyarı aldık gene. Şimdi bununla ilgili ilerleyen haftalarda nasıl bir uygulama yapacağız? İlerleyen videolarda daha doğrusu. Öncelikle buradaki transparanlığı tamamen transparan haline getireceğiz. Bakın gene elimi gösteriyorum ancak görüntüm transparan olduğu için sadece elimin hatları gözüküyor. Bu hatlar üzerinden şu işaret parmağımın en üst kısmına bir yuvarlak getirerek bu yuvarlakla çizimler yapmaya çalışacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.